Selam saygı hepinize. Gelmez yola gidiyorum. Ne karaya ne denize. Gelmez yola gidiyorum. Gemiler bekler limanda. Tayfalarım hazır orada. Özüm kalmadı, özüm kalmadı cihanda. Gelmez yola gidiyorum. Ne karaya ne denize, ne yıldıza ne de aya. Uçsuz bucaksız deryaya. Gelmez yola gidiyorum. Eşim, dostum, yavrularım. İşte geldi sonbaharım. Veysel karanlık yollarım. Gelmez yola, gelmez yola gidiyorum. Gelmez yola gidiyorum. Bitir.